Evet, yani bu e, Jilet Milliyet gerçekten e, defalarca yapılmış ve çok önemli bir e, uygulama olarak Türk spor tarihinde yerini aldı. Ve çok da kıymetli çalışmalar yapıyorlar. Değerli kişilikleri, faydalı olmuş insanları, başarılı olanları tespit ediyorlar ve doğru tespitler, halkın tespitlerine dayandırıyorlar. Dolayısıyla çok başarılı buluyorum ve önemli buluyorum. Hepsi bu. Jilet'le ilgili söyleyeceğimiz bu.
Efendim,
Ve yapanlara da, katkıda bulunanlara da teşekkür ediyoruz Türk futbolu adına.
Başkanım, Kulüpler Birliği toplantısından geliyorsunuz aslında buraya. Çok da yakın bir lokasyondan. Toplantının gündemini bir de sizden dinleme şansımız var mı? Bir de sonrasında tabii ki Trabzonspor maçını da merak ediyoruz hafta sonu.
Şimdi e, gündem e, en son M H K ile ilgili e, takip kurulunun almış olduğu karar hakkındaki görüşler karşılıklı görüş alışverişinde bulunuldu. Yayıncı kuruluşla ilgili, yayınla ilgili yapılacak ihaleleri ve yapılmış olanların durumları ve ne istediğimizi, ne ifade etmek isteyeceklerimizi kendi aramızda görüştük. Aslında gündem bugün bu iki maddeden oluşuyordu. Şu anda diğeriyle ilgili sanıyorum Kulüpler Birliği Başkanı bu konularda açıklamasını yapıyor. Oradan arkadaşlar herhalde tedarik edeceklerdir. Oradan onun söyledikleri başkanımız olarak bugünkü görüşmelerin özeti olacaktır.
Başkanım, Trabzonspor maçı var.
Ee, önemli. Yani biz o maçı almak zorundayız. Kendimizi çok şartlandırdık, çok istiyoruz. Evet, Trabzonspor iyi takım ama Beşiktaş'ın da çok iyi olduğunu herkes biliyordu. Talihsizlikler oldu. Bunun artık e, gittiğimiz bu Trabzon maçında kırıldığını, kırılacağını umuyorum. Tabii ki kulüp başkanıyım, Beşiktaş'ın başarısını çok istiyorum. Dolayısıyla içimde böyle bir his var. Yeni gelen hocamızın yeni bir başlangıç yapma ihtimali çok kuvvetli. Değişik bir oyun seyredebiliriz. Ben de merak ediyorum. Herkes merak ediyor. Değişik bir oyunun sonucunda da belki de bir galibiyetle liderin e, sahasında maçımızı kazanarak geriye gelmek hedefimiz ve planımız, arzumuz, isteğimiz. Tamam.
Efendim, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
Bir kere her şeyden önce hepinizi tebrik ederim. Çünkü e, bu coğrafyada eşine rastlanılmayacak bir işbirliği içerisindesiniz. Birbirinizi bekliyorsunuz. Kimini on saniye, kimini otuz saniye ve hep beraber aynı anda aynı amaç için e, işe başlayabiliyorsunuz. Gerçekten tebrikler. E, altmış sekiz yıldır e, bunu sürdürmek hakikaten olağanüstü bir iş. Bu anlamda e, Jilet öncesinde sadece Milliyet'ti biliyorsunuz. Uzunca bir süredir de Jilet'le beraber her iki e, güzide kurumumuzu da e, tebrik ediyorum. Trabzonspor e, deplasmanları her zaman zordur e, biliyorsunuz. E, ama her zaman da tüm takımlara keyif verir. E, de, gerek bölgenin özel şartları nedeniyle, gerekse de Trabzon e, halkının futbolu olan tutkusu nedeniyle yine öylesi bir maç oynayacağız. E, umarım e, ilkler zordur e, ama güzel bir ilk olur bizim açımızdan.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.